Afganistan'ın Kandahar bölgesindeki NATO üssünde görevli bir Amerikan askeri yakınlarda bulunan bir köyde evlere girerek sivillerin üzerine rastgele ateş açtı. Olayda aralarında 9 çocuk ve 3 kadının bulunduğu 15 kişi yaşamını yitirdi. Kandahar'daki üssünden sabahın erken saatlerinde çıkarak 3 eve giren ve 15 kişiyi öldüren Amerikan askeri görev yaptığı üsse geri döndü. Askerin gözaltında tutulduğu açıklandı. Afganistan Devlet Başkanı olayı kasıtlı bir cinayet olarak açıkladı. ISAF sözcüsü ise soruşturmanın devam ettiğini söyledi.
All we know so far is he left the base.
Şimdilik sadece askerin erken saatlerde üssünden çıktığını ve olaydan sonra geri geldiğini biliyoruz. Bu kişi anında gözaltına alındı ve olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Olayın arkasındaki nedenleri araştırıyoruz. Olayın Kabil ile Washington arasındaki tansiyonu daha da derinleştireceği yorumları yapılıyor. Geçen ay Amerikan askerlerinin Kur'an yaktıklarının ortaya çıkması büyük tepkilere neden olmuştu.